Beşi bir arada içerikli Bebelak, bebeklerin bilişsel gelişimini destekler.
Bebelak.
Bepantol Baby ile tanışmadan önce pişik olduğunda neler yapmadık ki?
Öğrendik ki pişik pişmanlıkmış. Biz de artık beklemiyoruz.
Bepantol Baby ile pişiği önlüyoruz.
Pediatristlerin bir numaralı tercihi Bepantol Baby Pişik Önleyici Merhem, düzenli kullanımda bebeğinizin pişik olmasını önler. Bepantol Baby ile pişiyi bekleme, önle.
Bayer'den.
Buyurun efendim.
Bak, sorun gerçekten sende değil, bende.
Duymamış olayım. Bir sorun varsa mutlaka bendedir.
Ne kadar da sırmacı bir an. İşte ferahlığın birleştirici gücü.
Dişlerinizi fırçalarken diş etleriniz kanıyorsa diş kaybına varan sorunlar yaşayabilirsiniz. Parodontax diş eti kanamalarının temel sebebi olan plakları önlemede dört kat daha etkilidir. Geliştirilmiş yeni tadıyla Parodontax diş eti bakımında Türkiye'nin bir numarası.
Algida Classics'lerde boş yok. Çubuklardaki şifreyi Algida ile kazan uygulamasına gir, bedava Classics ve milyonlarca hediye kazan.
Bu içmiş, bu bebelak diye paylaşmış, bu da hani bana hani bana dememiş.
Bebekler hani bana demesin diye ihtiyaç haritasıyla Bebelak kardeş payını başlattık. Siz de aldığınız beşi bir arada içerikli bebelaklarla hem bebeğinizin hem de ihtiyaç sahibi bebeklerin bilişsel gelişimini destekleyin.
Bebelak. Bebem Natural'in doğal bambu lifleriyle emici olması, organik pamuk özlü üst yüzeyiyle poposunu kuru ve yumuşak tutması doğal. Kokunuzu alır almaz uykuya dalması var ya, işte o çok doğal. Bebem Natural ile hem anneler huzurlu hem de bebekleri.
Kutlamalar nefis karttor çilek, yoğun çikolata ve dayanılmaz bisküvili vanilya lezzetiyle başlasın. Hayatta kutlamaya değer ne çok an var. E hadi yepyeni karttorlarla kutlamalar başlasın.
İçinden geleni yapmak en büyük cesaret. En güzel hikayeler cesur senle başlar. Fenomenliğe kadar uzanır. Kendin olmaktan çekinme.
Kutlamalar nefis karttor çilek, yoğun çikolata ve dayanılmaz bisküvili vanilya lezzetiyle başlasın. Hayatta kutlamaya değer ne çok an var. E hadi yepyeni karttorlarla kutlamalar başlasın.
Bambu gibi uzun ve esnek. Tam istediğim gibi güçlü saçlar. Yeni Pantene uzun ve güçlü serisi içindeki Pro V formülü bambu ve biyotin sayesinde saç dökülmesini azaltmaya ve saçlarımın yüzde yüz daha güçlü uzamasına yardımcı oluyor. En sevdiğim aksesuarım uzun ve güçlü saçlarım.
Pantene üç dakikada mucize kremle yaz boyu güçlü saçlar.
Beşi bir arada içerikli Bebelak, bebeklerin bilişsel gelişimini destekler.
Bebelak.
Voleybolun yaşam enerjisi sponsoru Supradyn, filenin sultanlarına Japonya'da başarılar diler.
Bayer'den.
Dişlerimi kontrol ettirdim. Temiz gözükse de dişlerim asla yüzde yüz temiz değilmiş.
Bambaşka bir temizlik hissi için benzersiz, yuvarlak başlıklı Oral-B Power diş fırçasını denemelisin. Çok sert fırçalıyorsan fırça seni uyarır ve durur. Oral-B'nin benzersiz yuvarlak başlığı daha fazla plak giderir.
Oral-B, dünyada diş hekimlerinin bir numaralı tavsiyesi.
Aptamil oyun uyku, bağışıklığın ritmi bu. Aptamil oyun uyku, bağışıklığın ritmi bu.
Anne sütünden sonra Aptamil Çocuk Devam Sütü, içerisindeki kanıtlanmış prebiyotik lifler sayesinde bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler. Aptamil'le bağışıklığı desteklensin, ritminiz devam etsin.
Afyon vişnesi, Belçika çikolatası. Ana vatanında gelen lezzetlerle Golf Royal Gurme.
En yeni, en iyi, en popüler videolar senin kanalın Dream Türk'te. Dream Türk her yerde seninle.
Güne neden damla içerek başlıyorum biliyor musun? Cevabı kaynağında. Güne ödüllü doğal kaynak suyu Damla ile başla. Doğal kaynak suyu Damla, damla, damla. Bebem Natural'in doğal bambu lifleriyle emici olması, organik pamuk özlü üst yüzeyiyle poposunu kuru ve yumuşak tutması doğal. Kokunuzu alır almaz uykuya dalması var ya, işte o çok doğal. Bebem Naturel ile hem anneler huzurlu hem de bebekleri.
Kavuşsak mı? Bir yaz günü düşsem düşsem yoluna çıkıp da
Nefis meyve lezzetleri ve gül şekliyle yeni Cornetto Gül Aşkına.
Magnum hazzının en zengin hali yeni Magnum Mini Double Caramel Gold. Altın Magnum çikolatası ve nefis karamel sos. Magnum, haz peşinden koşmaya değer.
İki buçuk litre Pepsi kapaklarından bir litre Pepsi çıksa okey mi?
Çok okey!
Sonuçta hepsi bir yana, Pepsi bir yana.
Dişlerinizi fırçalarken diş etleriniz kanıyorsa diş kaybına varan sorunlar yaşayabilirsiniz. Parodontax diş eti kanamalarının temel sebebi olan plakları önlemede dört kat daha etkilidir. Geliştirilmiş yeni tadıyla Parodontax diş eti bakımında Türkiye'nin bir numarası.
Algida Classics'lerde boş yok. Çubuklardaki şifreyi Algida ile kazan uygulamasına gir. Bedava Classics ve milyonlarca hediye kazan.
Korkmaz'dan ayaklarınızı yerden kesen, ilk görüşte aşk gibi hayran kalacağınız çeyiz setleri şimdi üç bin altı yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla.
Diş proteziniz yüzünden uzak durduğunuz yiyecekler mi var? Simit, mısır veya kuru yemiş. Endişelenmeyin. Çünkü yeni Corega Maksimum Kontrol diş protezinin altına kaçan yiyeceklere karşı en güçlü tutuşu sağlar. Size de yemeğinizin tadını çıkarmak kalır. Corega, Türkiye'de diş hekimlerinin bir numaralı önerisi. Corega temizleyici tablet virüs ve bakterilerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu yok eder.
Corega temizleyici tablet, diş protezi kullanan herkesin protez temizliğinde ilk tercihi olmalı.
Diş protezinde tam bakım için Corega.
Kuru ciltler yüzeysel nemlendirmeden daha fazlasına ihtiyaç duyar. Yeni Bepantol Derma Günlük Vücut Losyonu ailesi Provitamin B beşli bakım kompleksiyle kuruluğun kaynağına iner, cildinize anında etki ederek kırk sekiz saat nemlendirme sağlar. Yeni Bepantol Derma'nın kalıcı etkisiyle cildinize hayat verin.
Bayer'den.
Bebem Natural'in doğal bambu lifleriyle emici olması, organik pamuk özlü üst yüzeyiyle poposunu kuru ve yumuşak tutması doğal. Kokunuzu alır almaz uykuya dalması var ya, işte o çok doğal. Bebem Natural ile hem anneler huzurlu hem de bebekleri.
Bu içmiş, bu bebelak diye paylaşmış, bu da hani bana hani bana dememiş.
Bebekler hani bana demesin diye ihtiyaç haritasıyla Bebelak kardeş payını başlattık. Siz de aldığınız beşi bir arada içerikli bebelaklarla hem bebeğinizin hem de ihtiyaç sahibi bebeklerin bilişsel gelişimini destekleyin.
Bebelak.
Bitirin bu işi! Hayat da bazen basketbol kadar tempolu ve zorlayıcı olabiliyor. İşte bu yüzden bizim tercihimiz Supradyn Enerji Focus.
Multivitamin, mineraller ve ginseng içeren Supradyn'le her döneme hazır ol. Basketbolun yaşam enerjisi sponsoru
Bayer'den.
Yeni Blendax onarıcı yağlar serisi. Hindistan cevizi, argan ve gül yağlarıyla.
Benimle evlenir misin? Kestik!
Lekelere maruz kalmanın bin farklı yolu var.
Kestik!
Yeni Persil Derin Temizleme Plus'la ise kusursuz temizliğin yalnızca bir yolu var.
Şimdi daha da güçlü. Kumaşın derinliklerine inerek zorlu lekeleri çıkarır, defalarca yıkamadan sonra bile grileşmeyi önler.
Yeni Persil Derin Temizleme Plus'a güveniyorum.
Evet, hazır mısın Bager?
Hazırım Haluk abi.
Doğuştan görme engelli bir gencin hayalleri için tüm engelleri aşması mümkün mü? Bager'in engellerini aşan bir yeteneği var. Beethoven'da da olan kusursuz kulağı.
Bager'in yeteneğini bu şarkı ortaya çıkardı.
Hikayesini duyunca şarkıyı internetten defalarca kez dinledim ve bir kere de çaldım.
Bu yüzden Haluk abisiyle bu şarkıyı çalması onun için çok değerli.
Haluk abisi İstanbul'da. Bager Muş'ta. İkisini bir araya getirense Vodafone beş G'nin eş zamanlı bağlantı teknolojisi. Bager notalara bastıkça Haluk abisinin tuşları da aynı anda hareket ediyor. Haluk Levent'in notaları ise Muş'ta. Bager, Haluk abisiyle sanki aynı sahnede aynı piyanoyu çalıyor. Tam hayal ettiği gibi.
Eline sağlık. Çok güzel çaldın.
Çaldık değil mi Haluk abi?
Teknoloji ve insan bir araya gelince hayalleri gerçekleştirmek birlikte mümkün.